Merhabalar, bu videoda ürün eşleştirme işleminin nasıl yapılabildiğini ve yapıldığında ne gibi sorunları çözebildiğini konuşacağız. Öncelikle entegrasyonlar kısmından mağazalarınızı Dopigo'ya entegre ettiğinizde otomatik olarak mağazalardaki tüm ürünleriniz Dopigo'ya çekilir. Fakat ürün çekme işlemi ayrı ayrı yapıldığı için ortak ürünleriniz olsa bile bunlar farklı kayıtlarmış gibi görünür. Şu an gördüğünüz gibi A ürünü isminde 3 farklı kayıt var. İlki sadece N11'e bağlı, ikincisi Hepsiburada'ya bağlı ve sonuncusu da sadece Ticimax'e bağlı. Fakat bu aslında aynı ürün. Birebir aynı ürün olmasına rağmen birbirinden bağımsız kayıtlarmış gibi listeleniyor. Dolayısıyla bu ürünün stoğunu güncellerken, fiyatını güncellerken ortak bir yapı kurmak zor olacaktır. Ürün eşleştirme işlemiyle beraber bu üç kaydı birleştirerek tek kayıt haline getirebiliriz ve getirdiğimizde fiyat ve stok yönetimini kolayca yapabilir ve bir sipariş geldiğinde otomatik olarak tüm platformlara güncel stok bilgisinin iletilmesini sağlayabiliriz. Ürün eşleştirme işlemini yapabilmek için ürünler başlığının altındaki ürün eşleştirme sayfasına geçiş yapıyoruz. Bu sayfa içerisinde Dopigo'daki tüm ürünleriniz listelenir. Fakat sadece eşleştirme yapmak istediğiniz ürünlerin listelenmesini sağlamak için üst taraftaki filtre alanlarını kullanabilirsiniz. Bizim işlem yapacağımız ürünün adı A ürünü olduğu için ilgili alana ürünün ismini yazıp filtrele butonuna tıkladım ve yalnızca bu ürün listelenmeye başladı. Şu an A ürünü isminde 3 farklı kaydımız var. Bu kayıtla ilgili detayları görüntülemek için en sağdaki ok işaretine tıklayabiliriz. Açılan kısımda N11 logosunun sağ tarafında ürünle ilgili bir kod bulunuyor. Fakat Hepsiburada ve Ticimax tarafında böyle bir kod bulunmuyor. Dolayısıyla bu kaydın sadece N11'e bağlı olduğunu düşünebiliriz. İkinci kayıt ise sadece Hepsiburada'ya bağlı. Son kayıt sadece Ticimax'e bağlı. Şimdi bu üç kayıttan herhangi birini ana kayıt olarak baz alacağız ve diğer iki kaydı ana kayda bağlayacağız. Bu sayede eşleştirme işlemini tamamlamış olacağız. En üstteki N11 ürününü ana kayıt olarak ele alalım. Dolayısıyla Hepsiburada ve Ticimax tarafında bir ürün kodu girmemiz gerekiyor. Ürün seç kısmına tıkladığımızda Dopigo'ya çekilmiş olan tüm ürünlerin kodları görünmekte. Bu kodlardan ilgili ürünü seçip eşleştirme işlemini tamamlayabilirsiniz. Ürün seç kısmından arama da yapabilirsiniz. Ürünün koduna göre, ismine göre arama yapabilirsiniz. Bu ürünün kodu hemen şu alt tarafta görünüyordu zaten. Şu alanı genişlettim. Hepsiburada kodunu kopyaladım. Ve ana kaydın içerisine geçip yapıştırdım. Ticimax'in de kodunu kopyalıyorum. Ticimax alanına yapıştırıyorum. Evet, şu an ürünü seçtim. Son olarak kaydet butonuna tıklıyorum. Evet, şu an eşleştirme işlemi tamamlandı. Ürünler sayfasına geri dönüyorum. Şu an eski sekmeyi görüyorsunuz. Farkı görebilmek adına yeni sekmede tekrar ürün listesini açıyorum.
Evet, şu an görüldüğü gibi A ürünü isminde artık tek bir ürünüm kaldı ve bu ürün N11, Hepsiburada ve TJ Maxx'e bağlı olarak görünüyor. Ve dolayısıyla bu ürünle ilgili bir stok fiyat güncellemesi yaptığınızda tek kayıt üzerinden bu güncellemeyi yapmanız yeterli. Ürünün bağlı olduğu tüm platformlara güncel bilgiler gönderilecektir. Ürünle ilgili herhangi bir sipariş aldığınızda, herhangi bir platformdan sipariş aldığınızda yine diğer platformlara güncel stok bilgisi gönderilecektir. Ürün eşleştirme işlemini yaparak kolayca ürünlerinizi yönetebilirsiniz.